Merhabalar. Fiziksel değişimlerle ilgili birkaç örneğe değinmek istiyorum burada. Eğer ki sorularda hal değişimlerinden bahsediyorsa erime, donma, buharlaşma, kaynama, yoğuşma, süblümleşme, kırağılaşma gibi ifadeler geçiyorsa bunlar fiziksel değişimdir. Ayrıca çözelti oluşumundan bahsediyorsa bu da fiziksel değişimdir. Örneğin tuzun suda çözünmesi, şekerin suda çözünmesi fizikseldir. Kimyasal değişime geldiğimizde ise yanma olayları kimyasal değişimdir. Yaprağın sararması kimyasal değişimdir. Demirin paslanması kimyasal değişimdir. Çaya limon sıkılması kimyasal değişimdir. Fotosentez ve oksijenli solunum kimyasal değişimdir. Gümüşün kararması kimyasal değişimdir. Elmanın kararması kimyasal değişimdir. Yaprağın sararması kimyasal değişimdir. Bunlara dikkat edelim sorularda.